Bu amatör spor dalları ile ilgili başkanımızın tabii ki bir sosyal sorumluluk, yani kısmen sosyal sorumluluk projesi kapsamında ortaya koyduğu bir görüştü. Pek çok profesyonel kulüp, büyük kulüpler, bunlar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş da dahil amatör spor dallarından yani elini çekmeye çalıştığı bir ortamda başkanımız futbolun yanında amatör spor dallarında da özellikle temel eğitimde de pek çok dalda kulübümüzün aktif bir rol oynamasını, Rizeli gençlerin temel eğitim vererek bu spor dallarında kazandırılması, ilerleyen safhalarda ise belki üst düzeyde bu dallarda faaliyete geçmemizi arzu etti. Yapılan yönetim kurulu toplantısından sonra da öncelikli olarak bazı spor dallarımız vardı amatör Rizespor Kulübü bünyesinde, ancak bunların bir kısmı aktif değildi. 3-4 ay önce yaptığımız güncellemeden sonra da şu an için atıcılık, atletizm, badminton, basketbol, bisiklet, handbol, güreş, halter, judo, kano, masa tenisi, okçuluk, voleybol, yelken ve yüzme dallarında kulübümüz aktif olarak faaliyete geçmiş bulunmaktadır. Bunun yanında da yine yönetim kurulunun tavsiyesi doğrultusunda boks, dağcılık ve trekking, rafting, su topu ve teniste alınan tavsiye kararları doğrultusunda en kısa zamanda tescil yapıp bu dallarda da faaliyete geçeceğiz. Şu ana kadar, yani Şubat ayının sonuydu hatırladığım kadarıyla, değil mi Süleyman Bey? Başladığımız faaliyette bazı dallarda öncelikli olarak yeterli düzeyde çalıştırıcı var. Bizim burada da en büyük kaynağımız da Genç Spor İl Müdürlüğü bünyesinde kadrolu olarak çalışan antrenör, kadrolu ve fahri çalışan antrenör idi. Bunun yanında da üniversitemizde Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ve diğer okullarda görev yapan beden eğitimi öğretmenlerine çalışmayı arzu ettik. Bu çalışma kapsamında bizim öncelikli olarak gördüğümüz tabii ki yarışma sporları olacak ama temel eğitim. Yani pek çok spor dalında bir veya birden çok arkadaşımız görev alacak ve bunların esas görevi minikler ve yıldızlar kategorisinden başlayarak şu an için düşündüğümüz bunlardan ilerleyen safhalarda bunları yarışma sporlarına döndürme. Bazı spor dalları var ki belki bunlar rafting bunlardan bir tanesidir. Belki kısmen yüzme olabilir. Çok da başarılı bir basketbol takımımız var. Hocalarımız burada. Bunlar için ise diğerlerinden biraz daha farklı olarak eğer yarışma özelliği varsa bunlar da ayrıca faaliyete geçecek. Bu kapsamda kulübümüzün bünyesinde son Avrupa şampiyonu değil mi o spor? İki altınla beraber Avrupa şampiyonu.
Dünya şampiyonu, olimpiyat ikincisi.
Olimpiyat ikincisi sporcuyu da bünyemize kattık. Bunun yanında da yani bu sporcuların yanında da yönetim kuruluyla istişare yaptık. İlerleyen aylarda belki önümüzdeki yılda da birden çok yani aynı derecede başarılı Avrupa ve Dünya şampiyonu sporcunun da kulübümüzün bünyesine katılması söz konusu. 8 tane spor dalında hocalarımız çalışmalara başladılar. Sporcu grupları teşkil edildi. Yine İlerleyen haftalarda yani hocalarımıza şunu söylüyorum. Öncelikli olarak sporcu. Henüz daha duyuru kısmına geçmedik ama buna rağmen de ciddi bir talep var. Eğer bu duyurudan sonraki bu ay içerisinde oluyor değil mi? Yani yaklaşık 15'ine kadar. Ondan sonra ciddi bir şekilde şey yapacağız. Ben kısa olarak belirteceğim bunlarda ilerleyen şeylerde yine söz alabilirim. Ya sorular varsa Süleyman Bey sizin herhalde
Öncelikle teşekkür ederiz. Bugün burada hem yönetim kurulu üyelerimiz hem de beraber yola çıktığımız antrenör arkadaşlarımızla beraberiz. Özellikle de sizi çağırdık ki hep beraber burada bizi görün diye. Aslında Rizespor Anonim Şirketi ve Rizespor Kulübü Derneği, hani ikisi ayrı ayrı ne iş yapar noktasındaki soruların da bir bugünlerde aslında cevabını buluyoruz. Rizespor Kulübü Derneği amatör futbol dışındaki bütün bu amatör branşların hem takipçisi olacak hem de ana sahibi olacak. Sportif AŞ'de profesyonel takımla ilgili çalışmalar yapacak. Böylece de hem bir tarafın enerjisi bir tarafa kaçmamış olacak hem de Rizespor forması Rizeli gençlere hizmetine sunulacak. Ana projenin kapsamında Rizeli gençleri ağırlık vermektir ama dünya şampiyonu ve olimpiyat şampiyonunu aldık. Niye? O gençlere de bir örnek koymak zorundaydık. Yani eğer çalışırsanız, eğer belli bir amacın peşine giderseniz işte siz de olimpiyat şampiyonu olabilirsiniz. Siz de Rizespor'un formasını dünyada dalgalandırabilirsiniz adına Sibel Özkan'ı aldık. Ve de önümüzdeki dönem dünya şampiyonası Amerika'da, Eylül'de Amerika'daki dünya şampiyonasına Rizespor'la beraber gidecek. Ve 2016 yılındaki olimpiyatlara da yine Rizespor takımıyla beraber gidecek. Sözleşmemiz de ona göre bir buçuk yıllık bir sözleşme imzaladık kendisiyle. Bunun gibi bir iki tane daha belki ismi alıp gençlerimize örnek olması adına alacağız. Benim bunun yanında Rizespor Kulübü Derneği biliyorsunuz üyelerinden alınan aidatlarla aslında tamamen şey ediyor. Gelen bütün aidatları tamamen bu sporculara harcamak üzere karar aldık. Yönetim kurulu kararı aldık. Bizim o yüzden de aidat borcu olanlar da buradan sesleniyoruz. Aidatını yatır, bir sporcunun
sponsorluğu.
spor yapmasına katkıda bulun. Dediğim gibi aidatlardan tabii çok az bir bölümü, belki %1'lik bir bölümü ama diğer bölümleri sponsorlar vasıtasıyla yapacağız. Hemen hemen her bir dalın bir sponsoru olacak ve şu ana kadar 5-6 dala da sponsor bulduk.
Spor'un bu amatör sporlarla ilgili atmış olduğu bu büyük adım. Dolayısıyla hakikaten yönetim olarak çok heyecanlıyız. Birçok branşta faaliyete başladık. Ben özellikle işte doğa sporlarıyla ilgileniyorum.
Bir branşı açtık. Birkaç branşı da açmak üzereyiz. Mesela geçen hafta Rizeli gençler raftingde Avrupa şampiyonu oldular. Onlar hocamız da buradadır inşallah. Bir sonraki şampiyonada Rizespor formasıyla şampiyon olup döneriz. Rize'de çok iyi sporcular, başarılı sporcular var. Bu işin tabii de üniversite ayağı var. Ben o konuda da Rizespor'la öğrencileri yönlendirerek Rizespor'la güzel işlere imza atmayı düşünüyoruz. Beden Eğitimi Spor Meslek Yüksekokulumuz da bu yıl itibariyle açılıyor. Bu Rize'de yetişecek olan Rizespor Kulübü'nde ve diğer kulüplere yetişecek olan başarılı sporcuları üniversitemizde de lisans programını alarak onları Rize'de tutarak Rize'nin adını işte dünyaya duyurarak inşallah güzel şeyler imza atarız.
Spor komplekslerimiz ve yüzme havuzlarımız açıldı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum buradan. Yöneticilerimize, başkanımıza, spor il müdürümüz Mustafa Çelik'e. Yüzmede belli bir aşamayı kat ettik. Artık yüzmede velilerimiz daha bilinçli. Buradan tüm Rize halkına, velilerimize sesleniyorum. Spor yapmayan çocuk kalmasın ve hepsini yüzme havuzuna bekliyoruz. Özellikle kayıtlarda özel çocuklarımızı bekliyoruz.
15+5, yani 15 tane faaliyete tescillenen, 9 tane faaliyete geçen dalımız var. Yakın planda da 5 tane daha açacağız. Bunlar çok yakın plan dedim. Hemen 1-2 ay çıktı. Ama Rizespor'un ana amacı bütün dallarda şey etmek. Özellikle engelli dallarda dahil olmak üzere. Yani Rize'de ben spor yapmak istiyorum diyen bir genç varsa hangi dalı seçecekse Rizespor formasını ona bir giydirmeliyiz. Yani bizim ana amacımız bu. Bu projenin bir başka aslında amacı da şu. Rizespor'la Rize halkının arasında ilişkiyi güçlendirmek. Ve çünkü her bir aileden atıyorum 2-3 aileden bir tane çocuk Rizespor formasıyla şey ederse bir Rizespor aidiyeti de sağlamaktır amaçlarından biri. O yüzden ne kadar çok başkanımızın söylediği ne kadar çok çocuk burada bu tesislerde ya da kapalı spor salonu tesislerde ben görürsem o kadar çok mutlu olacağım diyor. Yani o yüzden bunun bir amacı da Rizespor'la tekrar ediyorum Rize halkının arasında bir bağ kurmasıdır.